Allah, çok sabırsızlanıyorum ya. Yeni bir telefon alacağım. Böyle külüstür telefonum var ya. Abi şuna bak ya. Bu ne abi ya? Bu ne abi ya? Ve cebimde 100.000 TL var. Onu alacağım. Alacağım. Zaten belli. iPhone 15 Pro Max alacağım. Hadi görüşürüz. Allah. Ne oluyor be? İşte buradan geçmek ücretli. Ne ücreti lan? Allah'ın yolundan geçmek ücretli mi oluyor lan? Allah Allah. Git oğlum. Zaten adamı bir tane bir koydum öldü bitti. Aa, ölmedim ha. Lan adam yaşıyormuş. Aman neyse. Lan. Ah tamam geldim. Gidelim hemen şöyle yeni bir telefon alacağım ya. Çok heyecanlıyım. Allah çok heyecanlıyım he. Gel gel abi gel gel. iPhone 10, iPhone 15 Pro Max var. Ben geldim. Kaç TL? Şöyle bir bakarsak. Bakarsak. Bir dakika, saatimde yazıyordu. Bunun fiyatı yazıyordu ya. Bir dakika saatime bakayım. 50.000. Ha tamam, dur dur, ben hemen veriyorum şöyle parayı. Dur. Durun durun, şurada olacaktı para. Aha buldum. Ah. 50.000 TL. Görüşürüz abi. Uhu, 50.000 liram oldu. Ben işi bırakıyorum lan. İşi bırakıyorum oğlum. Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe ya. Alayım şunu. Uhu. Yeni bir telefonum oldu ha. Çok mutluyum. Hop tamam. Cebime de koydum. Kırılmasın. Çok heyecanlıyım ya. Lan bu ne lan? Adam ölmüş. Abla niye işi bıraktın ve uçtun? Ya. Al lan 50.000'in senin olsun. Vallahi mı? Oğlum bedavaya telefon almış oluyorum o zaman. Aa. Şunu da koy. Tamam. Tamam neyse şunu da koyayım hemen cebime. Koydum. Yani git. Al. Aa! Allah Allah ya. O cipsim de güzelmiş ha.
Şöyle dökeyim ama. Çok güzel. Neyse. Oğlum yeni bir telefon aldım. O. Acaba çalışıyorlar mı? Dur bir gideyim. Hop. Abi çalışıyor musunuz abi? Ama burada kimse yok. Allah düşüyorum oğlum. Ya dur keşke çıkmasaydım, düşüyorum dur. Ha tamam. Oğlum adam öldü lan. Dur bir iyileştireyim. Lan. Evet. Zaten benim de iyileşmeye ihtiyacım vardı. Oğlum ben seni öldürürüm. Tamam dur dur abi. Cebimde yeni telefonum var. Aa, ne vuruyorsun lan? Aa, bir tane daha vurayım. Aa! Aa! Oğlum ne oluyor lan? Bu çok güçlü çıktı. Ben kaçayım o zaman. Dur şu masanın altına gireyim. Tamam girdim. Beni burada bulamaz. Beni burada asla daha bulamazsa. Tamam. Tamam kurtuldum ya. Dur telefonun cebimde olarak birazcık takılayım. Olmuş yani benim de iPhone 15 Pro Max'ım var. Hem de en iyisinden, en iyi en iyi.
Of şöyle bir takılayım ya. Abi adamlar tatile gidiyor. Ben burada görevli oluyorum ya. Bu ne abi ya? Bu ne ya? Neyse ben zaten işi bıraktım. Ben de işi bıraktım ya. Abi. <clears throat> Tadım kaçtı. Ne yapayım? Herkes yerlere gidiyor. Ben burada çalışıyorum. Bu nedir ya? Öf, öf. Öf, neyse. Tamamdır. Tamam neyse. Oh. Hı. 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 Kırıp kırıp çıkarım ha. Geliyorum lan. Gel lan buraya. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Bye. Güçlü yumruk. Aa, bu nasıl bir gücü varmış? Huhu. Ben bunu kırarım. Lan. Aa. Kırdım. Kırdım. Ya neyse ben telefonumu çıkartayım en iyisi. Biraz da takılayım. Aa. Oo tamam. Tutayım. 15 gün sonra. Telefon çalıyor. At. Allah Allah ya. Bir de onunla mı uğraştım? Kasatçı!
Aa, kolum koptu. Kolum koptu. Aa. Kolum koptu. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor oğlum ya? Aa! Kafa kırıldı. Godzilla'nın abisiyim ben. Oğlum ben Godzilla'nın abisiyim. Hı. Aa! You. Don't me. I'm beauty. Kanka. Var ya burası şeymiş ha. Harbiden kanka. Ne oluyor lan? Ne oldu kanka? O ne? Oğlum ben seninle geçen kavga etmiştim. Ne ara boyun uzadı lan? Kanka baksana hemen yeri silindi. Evet kanka. Aa! Sen arkadaşıma ne yapıyorsun lan? Kanka bu hiç ses çıkartmıyor. Korkutucu. Aa! Ha çıkartıyormuş tam. Oğlum senin <clears throat> Ha tamam, dövdüm seni. <clears throat> Aa! Kanka çok pis yapıştırdı. Vallahi çok pis yapıştırdı. Son nefesimi vereceğim ve seni öldüreceğim.
Kanka. Sen kimsin lan? Kanka. Lan nereye gitti? Aa, benden. Aa. Off we go.